Dökülsün ciğerlerim, içime çekiyorum seni ve dudaklarıma siniyor kokun. Yakında bir yerdesin, aşk benim, sevgi benim, dert benim ve diğerleri. Unuttum her şeyi, hatırlatır bir yer seni. Ben aynı yerde gelmenin telaşesinde senle doldum. Mesafeler gözümde çok uzun bir karlı yoldu. Sanki sonsun, son olduğun kadar soğuksun. Her dakika özlemek bu kalbi hayli yordu. Paslı kalbin aynasında parçalandı gökyüzüm. Yüzümde bir tebessüm olsa güler mi gökyüzü? Merak ettim her zaman, akıldadır bu gül yüzün. Hayallerim içimde hapsolan ve yoktu gün yüzü. Görmedim hiç gündüzü, karanlık senli yollar. Mecburum ve bu yüzden bu yolda yürüyesim var. Yakında bir yerlerde bekle bari son kez. Ölüm bileklerimde asılı, ne fayda yoksa. Sorsan hiçbir şey değişmedi, sen aynısın, ben aynı ben, bu baktığım duvarlarımda aynasın.
Tanrımın saraylarından kopan bir parçasın, içimde parçalandı sanki bu kalbin aynası.
Yanmasın bu senden arda kalanlarımı toplayıp bir deste yaptım ve bir de beste yazdım ağlayıp.
Sakin olmalıydım, hüzünle sonlanıp gülümse diyorum. Bir kez de olsa benle yan kadın. Yan kadın. Beynimde acısın, aklım karışır. Ben hala varlığına sarılırım. Aklımla karışıp karalarım beyazları. Ne yazdasın ne kıştasın, beni diğerlerinden ayır çünkü kalbim ay ışığı. Seni beklemek güzel fakat aşk yakar. Seni sevmenin günahı neyse ne, buna da alışırım. Dert benim, gel ortak olalım, buna da yakışırız. Utanma gel, belki yarın ölümle tanışırız. Kalbimin sokaklarında parıltılı bir lambasın. Aslında yanımdasın, bir o kadar uzaktasın. Daha ne kadar uzar bu yollar. Tenimde candasın, içimde sakladığım sen. Bambaşka diyardasın, gözlerimi yakıyorsun. Özlediğim yakında mı? Özlediğim yanımdadır. Özlediğini sanıyorum. Gözlerinle yaşıyorum, çünkü gözlerimde yaşıyordu. Ölmediğini biliyorum, içimde taşıyorum.
Sorsan hiçbir şey değişmedi, sen aynısın, ben aynı ben, bu baktığım duvarlarımda aynasın.
Tanrımın saraylarından kopan bir parçasın, içimde parçalandı sanki bu kalbin aynası.
Yanmasın bu senden arda kalanlarımı toplayıp bir deste yaptım ve bir de beste yazdım ağlayıp.
Sakin olmalıydım, hüzünle sonlanıp gülümse diyorum. Bir kez de olsa benle yan kadın.
Sorsan hiçbir şey değişmedi, sen aynısın, ben aynı ben, bu baktığım duvarlarımda aynasın.
Tanrımın saraylarından kopan bir parçasın, içimde parçalandı sanki bu kalbin aynası.
Yanmasın bu senden arda kalanlarımı toplayıp bir deste yaptım ve bir de beste yazdım ağlayıp.
Sakin olmalıydım, hüzünle sonlanıp gülümse diyorum. Bir kez de olsa benle yan kadın. Benle yan kadın.